Hep böyle midir bunlar?
Gelir şimdi.
Gidip bir bakayım istersen. 3 saat oldu ya.
Kapıya çıktık Cengiz, nesine bakacaksın daha? Hah, geldi işte.
Özür, çok özür.
Sorun değil kardeş. Nasıl olsa make-up edeceksin sen ha?
Bir beklenmedik bir gelişme oldu şimdi.
Nasıl oldu o?
Bizim çok eski bir müşterimiz, çok saygın. Araya girdi, teklif verdi. Olmaz dedim. Bizde böyle yok. Ama yok, dinletemedim.
Kimmiş bu? Adı sanı var mı?
Kendisi söylesin, çok ısrar etti. Geleceğim, eski dostlarım dedi.
Herkes dostumuz da bu işte ortağımız yok Ted. Sen de bilirsin.
Biliyorum, teklif de off the chart. Ama kıracağım biri değil. Eski, rica etti.
Neredeymiş bu beyefendi?
Geliyor. Siz eski arkadaşsınız.
Tabii. Akraba sayılırız.
Ted, ne yapıyoruz biz burada doktor?
Basit. Masaya yeni bir şey koyuyoruz. Rekabet.
Rekabet için elinde bir şey olacak Ezel arkadaşım. Bizimki gibi teşkilat olacak. Vakit kaybediyoruz Ted.
Aynı fikirde değilim, açıklayayım. Nedir yüzdeniz? 25? 30? Ben 20 ile açıyorum Ted.
Çocuk oyunu oynamıyoruz biz burada. 20 ile bu iş yapılır mı ha?
Ama 25'te yapılır. Bugüne kadar yapılmadı. Çünkü kaç? 10 senedir mi ilk defa başka birisi oturuyor bu masaya?
Ağzımdan laf alıp durum.
Rekabetsiz ortam insanı yavaşlatır. Rakamlar yükselir, pazarlıklar azalır. Ben masaya yeni bir hareket getiriyorum. En son ne zaman 25'ten iş yaptınız Ted?
Buraya gelip şimdi böyle
Yine yapmak istemez misiniz?
konuşurken yüzüme bak.
Ne bu gerginlik ya Yusuf? Kendini mi hatırladın yoksa? Burada, Ramiz Karaeski'nin karşısına ilk oturduğun günü. Ha?
Bu adam burada oturursa ben giderim.
Yusuf, lütfen. Ramiz Bey'le geçmişimiz var. Onu kırmak impossible. Sinirlenme.
Sinirlenen yok. Biraz ciddi olun.
Özet geçeyim. Bu işi daha önce yaptık. Bu masaya oturup Yusuf Bey'i kızdıracak kadar teşkilatlıyız. Son olarak 25. İzninizle beyler. Ha, unutmadan. Mutlu yıllar. Ted.
Ben de geçireyim.
Ne yapıyor şimdi bu ha? Bu elle benden oyun alınamayacağını bilmiyor mu?
Biliyordur da Ezel daha yeni açtı oyunu. Henüz bize elini göstermedi.
Ezel. Ramiz Bey'e de dedim.
Biliyorum Ted. Öncelik onların. Seneye artık. Ama bu sene de %5 düşerlerse mesela...
<laughs> Düşerlerse biz de size teşekkür ederiz mutlaka.
Daha ne isteyelim Ted? Take care.
Say hi to the old man, please.
Sure. Dayı. Burası tamam. Sende durum nedir?
Oturduk laflıyoruz be yeğen. Hadi eyvallah. Tamer Bey anlattı.
Ne anlattı dayı? Adamın korkudan dili tutulmuş. Ben de iki çift laf edeyim mi abiler? İş yapmaya çalışıyoruz efendi gibi. Çalıştık dersimizi. Dayının kızı üniversiteli, pırlanta gibi kız. Yaptık hazırlığımızı, gittik.
Ama üstümüze ateş açtılar. Babam sizden bahsetti. Nasıl mert iş yaptığınızı, nasıl yol yordan bildiğinizi anlattı. Böyle bir yol var mı sizin kitabınızda?
Dayı olmasa ben açık söyleyeyim, takarım silahı belime, çalarım amcaların kapısını. Ama durun diyorsunuz, duruyoruz. İyi de can abiler, nereye kadar duracağız?
Çocuklar haklı Necip, ha? Biliyorum, sen öyle fazla konuşmasını sevmezsin. Ama seni susturan zorbalık mı yoksa bilgelik mi onu bilmiyorum. Ne dersin? Ha? Artık konuşmanın zamanı gelmedi mi?
Ezel diye biri var. Sadece kendi hakkını aramıyor, hepimizin hakkını arıyor.
Bu adam tek başına mı arayacak hakkını?
O zaman oturup konuşalım şu Eğir kardeşimle.
Evet dayı.
Bu tarafta tamam yeğen. Bak artık işine.
Tamam. Nerede?